Hacıları uğurlamak için gerçekleştirilen törende sevinç ve hüzün aynı anda bulunur.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye çağlayanların, elbiselerini, makamlarını, mevkilerini soyanların,
Bu gelenek günümüzde de aynen devam ediyor. Birçok yerde hacı uğurlama törenleri yapılıyor. Hangi beldeden olursa olsun oradan gidecek hacılar tekbirlerle gelerek bir alanda buluşuyor ve bir dua ediliyor. Hali vakti yerinde bütün Müslümanlara farz olan bu görevi yerine getirecek insanların haccının mübarek olması dileniyor. Duadan sonra helalleşip vedalaşılıyor. Hacılar uğurlanırken yaşanan heyecan ve mutluluğu, hacıları karşılama törenlerinde de aynen görmek mümkün.
Kırgızlarda tüm Orta Asya Türklerinde olduğu gibi karşılama töreni de çok önemli bir yere sahip. Karşılamada önüne kilim sererler ve değer verirler kutsal topraklarda yürüdü diye. Ve bu halıyı kim karşılarsa o karşılayan adam kendisine alır. Ve hacı adayı da Mekke'den yani hacıdan çeşitli hediyeler getirir. Bunların arasında zemzem suyu, hurma ve karşılama töreninde gelenlere bu hediyeler takdim edilir ve orada gelenlere şu temennide bulunur: Size de nasip etsin hacılık diye hacı adayı söyler. Gelenler de hacıdan gelen adamın hacılığın kabul olması için dualar ederler.
Bütün bu törenlerde bir şey öne çıkar. İkram. Herkes ikram ettikçe mutlu olur, paylaştıkça sevinir. Bir insan evinde bir şey pişirdiğinde kokmuştur, onun da canı çeker diyerek komşusuna da gönderir. Çünkü onu kendinden ayrı görmez. Bir vesile bulur, bir tas çorba ile gider komşusuna.
Muharrem olur, aşure götürür, kandil olur, kandil simidi ikram eder.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Allah tekrarını göstersin. Artık keşke aşure getirdim.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Allah kabul etsin sahipleri.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.